Hepinize baba. Bugün bayramınızı kutluyorum. Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Ben de burada size bir T L nasıl bağışta bulunacağımı düşünemiyorum ama yani bir beş T L bağışta bulunabilirim arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bayramınız mübarek olsun. Ben her şeyi de uzatırım arkadaşlar. O yüzden bu videoyu da biraz uzatalım isteriz. Bayram kahvaltısına yola çıkıyoruz abi. Zaten şey var da. Burada da çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Bakın. Burada omletlerimiz. Ayaz da burada. Benim tabletiyle. Benim tab Arkadaşlar merhaba de. Arkadaşlar merhaba de.
Ben tablet izliyorum diyemem.
Ama arkadaşların bayramını mübarek olsun de. Hadi.
Poyraz sonra da kahvaltıdan sonra.
Anne sen de. Arkadaşlar annem de kutluyor.
Arkadaşlar bayramınız mübarek olsun.
Evet.
Poyraz sonra da öğretmenlerini de kutlayalım, olur mu?
Tamam. Hadi şimdi sıra sende, sen kutla Ayaz. Bayramımız mübarek olsun diyeceksin sadece. Hı? Bay- bayramımız mübarek olsun de.
Söyle Ayaz.
Hadi desene.
Oğlum söylesene.
Arkadaşlar söylemiyor, ben de videoyu kapatayım.